Merhaba, kanalıma hoş geldin. Geçen videoda bahsettiğim gibi size on iki sene boyunca iki otizmli çocukla edindiğim hayat mücadelesini anlatmak istiyorum. Tabii ki bunun kapsamı çok geniş olduğu için ve detaylarını çok teferruatlı açmak istediğim için edindiğim tecrübeleri size bir şekilde dile getirmek istiyorum. Benim yaşadıklarımı insanlara yaşamasın diye, topluma bir örnek olmak için veya birine bir ipucu olabilmek için umudum bundan yana. Evet, ilerleyen videoları kaçırmamak için aboneliği unutmayalım ve beğeni unutmayalım. Size bahsettiğim gibi üç tane çocuğum var. Büyük kızım on dört yaşında, çok şükür sağlıklı. on iki yaşındaki oğlumuz Yusuf, otizmli ve ağır engelli. Evet, çoğu insan otizmin ne olduğunu biliyor. Bundan hiç şüphem yok. Çünkü artık otizm hayatımıza öyle bir gelmiş ki yani otizmi bilmeyen aslında yok. Ama otizmin farklı boyutları olduğunu da insanlar mutlaka biliyor. Ben zaten sonuçta sadece edindiğim tecrübeleri insanlarla paylaşıp insanlara inşallah bir şekilde yardım olabilirim ya da insanların aklına farklı bir fikir getirebilirim. Çünkü bizim konumuz sadece otizm değil. Bizim konumuz hem otizm hem de ağır engellilik. İki çocuğumda da mevcut olduğu için bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sonuçta ben çok zor dönemlerden geçtim ve bunları insanların geçmemesini istiyorum. Çok gerçekten e, insan anlatamayacak kadar çok aşırı ve anlatacak çok şeyim var. Bundan da eminim. Ve inşallah bir şekilde birebirine bir ipucu olur ya da bir e, nasıl söyleyeyim bir umut olur. Çünkü umutsuzluk bize göre bir şey değil. Biz özel anneler için ve toplumumuz için de çok önemli olan bir nokta. Sonuçta biz hep çocuklarımızı topluma hazırlıyoruz. Aslında toplumu bizim çocuklara da hazırlamak gerektiğinden çok eminim. Çünkü sonuçta bu e, öyle bir şey ki biz çocuklarımızı topluma çıkarttıkça insanlar tabii ki bakıyor. Bunu biliyorum, ben bunu anlıyorum. Çünkü ben bunları çok yaşadım. Ama bir şekilde bu şekilde de inşallah topluma da bir faydam olur. Hani olaylara farklı bakarlar inşallah. Bu ağır engelli dediğim durumda Yusuf'un epilepsisi de var. Yusuf yıllarca işitme kaybı da yaşadı. Bu konulara tam teferruatlı gireceğim. dört yaşında yürümeye başladı. Yani çok yoğun bir terapi sistemimiz oldu. Tedaviler yaptık. Hatta biz Almanya'da yaşadığımız halde Türkiye'ye çok sık sık doktora geldik. Ve oradan nörologdan belirli bir şeyler aldık. Fikirler aldık. Yani bizim gittiğimiz yol bayağı bir uzun yol ve on iki sene dile kolay ama insan geriye dönüp bakınca ve bazen öyle oluyor ki albümlere baktığım zaman diyorum ki Ya neler yaşamışız ki yani bugün neredeyiz, o zaman nerelerdeyiz? Çünkü insanlar başta genelde anneler olmak üzere böyle bir konuyla hani yüz yüze gelince insanlar tam anlayamıyor diyeyim. Çünkü hani bir anne için bunu anlamak gerçekten zor. Çünkü yani hiçbir anne çocuğuna bunu konduramaz. Bunu ben de biliyorum. Çünkü ben de konduramadım. Ben de yıllardır çok zorluk çektim. Kabul edemedim. Sonuçta iyi mi ettim? Cahilliğime verelim. Çünkü bilmiyordum ki yani dediğim gibi bilmemek de kötü bir şey. Ama öğrenmemek için hiçbir engel yok bence. Ve e, insanlar ilk defa böyle şeyle karşı karşıya gelince hani bunu normal olarak karşılıyor. Olabilir diyor. Doktorlar mesela hani bu gecikiyor, hani biraz gecikmiş gelişimi falan öyle öyle geçiştirdiler beni. Ya da e, erkekler tembel geçiştirdiler. Yani çok pışpışladılar beni diyeyim. Ve bundan dolayı ben aslında yani gerçekten çok farklı boyutlar aldım. Çocuktan dolayı, hani gelişiminden dolayı. Yani çok e, ilginç şeyler yaşadım. Ve istemiyorum ki başka bir anne ya da baba ya da herhangi dışarıda olan dünyada herhangi bir insan aynı bu zorlukla yaşasın istemiyorum gerçekten. Çünkü güzel şeyler değil bunlar. Ve onun için bunu yapma karar verdim. Tabii bu kolay olmayacak biliyorum. Ee, ama sonuçta ben edindiğim tecrübeleri insanlarla paylaştıkça bundan insanlar mutlaka bir şey alacağından eminim. Çünkü benim amacım ne reklam etmek ne de herhangi bir şey. Benim amacım topluma bir faydam olsun istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. İnsanlar aynı insanlar daha duyarlı olsun. Toplumumuz daha duyarlı olsun. Sonuçta ne kadar şey olursak olalım hepimiz bir insanız. Bazı şeyleri görmeyebiliriz. Bu anormal bir durum değil. Ben de görmedim ya da göremedim ya da görmek istemedim. O zamanki şartlar gerek gerekmiyordu yani. Ama öyle bir noktaya geldim ki artık diyorum ki hani insanlar göremeyebilir, anlamayabilir. Ama ben edindiğim bilgileri ya da edindiğim tecrübeleri insanlarla paylaştıkça mutlaka bu zincirleme devam edecek ve bu şekilde birbirimize daha iyi bir faydamız olur diye düşünüyorum. Evet, bize umudumuz var. Umut şu an beş yaşında.
Umut'ta da otizm, ağır engellilik söz konusu. Umut'un otizmi de şu an maalesef konuşamıyor. Çok e, kelimeler çeviriyor ağzında ama bilinçsiz maalesef. Çünkü ağır engellilik var. Şimdi şöyle bir şey ayırmak istiyorum ben bu olayı. Bizim çocuklarda sadece otizm yok. Artılar da var. Çok e, ağır engellilik durumlar var. Zihinsel engelliler, bedensellik de var. Yusuf çok şükür yürüyor, Umut yürüyemiyor. Umut beş yaşında, tekerlekli sandalyede kendisi. Ve bunun dışında epilepsisi de var Umut'un da. Yani bizim dediğimiz gibi sadece ana konumuz sırf otizm olmayacak. Engellilik olacak, yani epilepsi olacak. Dönem dönem yani bütün hastalık şey yaşadıklarımı, hani bütün ha, bu çocuklarımdan öğrendiğim hastalıklardan tecrübe edindiğim şeyleri size açmak istiyorum. Yani bu otizm olacak, epilepsi olacak, zihinsel engellilik olacak, ondan sonra fiziksel tedavi gördüğümüz yerler, ondan sonra konuşma terapisinde gördüğümüz faydaları. Yani Umut zaten kalp hastası doğdu. on hafta erken dünyaya geldi. Kalple alakalı da hani kalp rahatsızlığından da bahsetmek istiyorum. Yani anlatacağım çok dediğim gibi kapsamı geniş bir ortam olduğu için hani zaman ilerledikçe daha da anlayacaksınız. Ve ben aslında size ta en baştan başlamak istiyorum ki bu Yusuf'un hani ilerleyen videolarımızda ben önce kademe kademe gitmek istiyorum. Kimse şaşırmasın, hani daha iyi takip edilsin diye istiyorum ki hani en ufak bir soru olduğu zaman mutlaka bunu yorumlara yazın istiyorum. Hani elimden geldiği kadar edindiğim tecrübelerden dolayı ben size verebilecek olduğum cevapları mutlaka vereceğim. Ve tabii ki ben ilerleyen videolarımda çocuklarımı da göstermek istiyorum. Size şu anki yaşantımızı da göstermek istiyorum. Hani ben şimdi sürekli çocuklardan bahsediyorum ve siz e, çocukları göremeyecekseniz bundan zaten bir şey olmaz. Çünkü çocukları görmeniz lazım ki daha iyi anlayabilirsin. Yani iki otizmli çocukla edindiğimiz hayat mücadelesini görün diye istiyorum. Evet ve bunun için ilerleyen videolarımızda sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Ve dediğim gibi ilerleyen videolarımızda Yusuf'un doğumundan itibaren başlayacağım. Kademe kademe gideceğim. Yani bu dönem dönem, çünkü dediğim gibi kapsamlı, geniş kapsamlı olduğu için ben size teferruatlı bilgi vermek için hani kategori kategori ben bunları uygulamak istiyorum. Sorusu olan sorsun diye, aklında bir şey kalan sorsun diye ve mutlaka herhangi en ufak bir şey olunca bana dönüş olsun ki ben ilerleyen videolarımda bunları açıklayayım size. Beni dinlediğiniz için, arama katıldığınız için çok teşekkür ederim. İlerleyen videolarımızda görüşmek için aboneliği unutmayalım ve bir beğeni atmayı da unutmayalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.